Edirne Beşiktaşlılar Derneği Başkanı Hakan İnceoğlu, kentte kapanan Kartal Yuvası mağazasının tekrar açılacağını, Süper Lig maçlarına gitmek isteyenler için de gerekli organizasyonu yaptıklarını belirtti.
Edirne Beşiktaşlılar Derneği olarak yeni yetişen gençlerimize destek vermeye devam ediyoruz. Bundan sonra da vermeye devam edeceğiz. Dernek olarak takımımızın arkasındayız. Gençlerimizin daha iyi şartlarda futbol oynamaları için elimizden gelen her türlü imkanı sağlıyoruz onlara. Pandemiden sonra tabii daha yoğunlaştı çalışmalarımız. Pandemiyi yavaş yavaş atlatıyoruz. Bundan sonra inşallah daha sık, daha yoğun çalışmalarla derneğimiz de arkasında beraber inşallah iyi noktalara getireceğiz çocuklarımızı. Her maça gidiyoruz. Her maça organizasyonumuz var. Kulüpten istediğimiz kadar bilet temin edebiliyoruz zaten dernek olarak. Her maça gitmeye çalışıyoruz. Şimdi Şampiyonlar Ligi maçlarımız da başladı. Onlara da gidiyoruz. Her maça, lig maçlarına da dahil olmak üzere her maça otobüsümüz var yani. Bütün Beşiktaşlı arkadaşlara duyurulur buradan. Gelmek isteyenlere Facebook sayfamızdan ilanlarımızı yapıyoruz zaten. Bize oradan ulaşabilirler. Telefon numaralarımız da var. Edirne'de kapanan bir Kartal Yuvası mağazamız vardı bizim. İnşallah çok yakında o mağazayı tekrar geri getireceğiz. Onun çalışmalarını tamamladık gibi bir şey. Kulüpler çok az bir görüşmemiz kaldı. Kapanan mağazayı tekrar geri getirmiş olacağız inşallah Edirnelilere. Kartal Yuvası'nın hizmetini tekrar sunacağız. Dernek olarak yani elimizden geldiği kadar dediğim gibi yani çalışıyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. Devam da edeceğiz. Daha da iyi şeyler yapacağız ama tabii zamanla şimdi pandemiden çıktık biliyorsunuz. 1,5 yıldır hiçbir organizasyon yapılamadı. Yani bu futbolla alakalı değil. Her genel olarak hiçbir organizasyon yapılamadı. İnşallah bundan sonra yavaş yavaş organizasyonlara başlayacağız.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Trakya Kartalları Spor Kulübü'nün kalecisi Mercan Ege Yavuz da turnuvada yaptığı kurtarışlarla dikkat çekiyor. Kendisinin küçük yaşta olmasına rağmen Yavuz kalede adeta devleşiyor ve rakip forvetlere geçit vermiyor. Yavuz'un hocaları kendisinin oyununu hızlı şekilde başlatıp takımı kontra atağa çıkartabilmesiyle de gelecek vaat ettiğinin altını çiziyor.